Selamun aleyküm kıymetli yay ve yükselen yay kardeşlerim. Bugün sizlerle yirmi Kasım tarihinde gerçekleşecek olan Akrep yeni ayını konuşacağız canım kardeşlerim. Çok derin bir yeni ay. Bir o kadar da kaderi e, bir enerjiyle etkileyecek güzel bir yeni ay, bir değişim yeni ayı. Yani sıradan bir dönem değil senin içinde gizli kapıların açıldığı, metafor diyorum tabii ki, gerçek kapılar değil. Bazı gerçeklerin ortaya çıktığı, çıkması gereken senin hayrın için inşallah çıkması gereken gerçeklerin ortaya çıktığı, perde arkasında dönen olayların aydınlandığı bir süreç başlıyor canım kardeşim. Önce şükürle başlayalım. Kanalımız on dokuz bin kişilik dua dolu bir aile oldu. Rabbim hepinizden razı olsun. Hadi gönülden niyet edelim, bu video ile birlikte yirmi bin kalbe ulaşalım inşallah. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beğenmeyi ve hype butonuyla, katıl butonuyla destek vermeyi lütfen unutmayın canım kardeşlerim. Her desteğiniz benim için çok çok değerli, motive ediyor. Daha güzel videolar yapasım geliyor. Daha fazla dualar yazmak, daha fazla astrolojik öngörülerimi yazmak istiyorum. Beni motive ediyorsunuz yani. Canlarım benim. Şimdi yirmi Kasım Akrep yeni ayına bakalım. Senin için sırlar, gizli duygular, bazı yüzleşmeler, bilinçaltın bunları etkileyecek. Yani bir perde var, bir sis var gözünün önünde. Onlar kalkıyor. Hakikat seni özgürleştirecek Rabbimin izniyle. Uzun zamandır içinde bastırdın, kimseye söylemediğin, söyleyemediğin duygular, düşünceler, arka planda seni yoran, seni uykusuz geceler geçirmene neden olan, kısa geceler geçirmene neden olan, uykusuz olarak işe gitmene neden olan bazı içine attığın düşünceler, bazı içine attığın duygular veya bazı insanların gizli niyetleri. İşte hepsi bu yeni ay ile birlikte tek tek açığa çıkıyor canım kardeşim. Şimdi bu bir yüzleşme, evet. Ama tartışmalı, kavgalı filan bir yüzleşme değil. Çatışmalı bir yüzleşme değil. Bir arınma enerjisi. Enerjisi Rabbimin izniyle. Rabbim sanki temizlik için bir fırtınaya sokuyor gibi. Öyle düşünelim. Yani uyandırmak için. Nasıl hava çok güzelken böyle dışarıda tatlı tatlı kuşlar ötüyor. Hiç ses seda yok. Nasıl uykuya dalarız ama mis gibi. Ama dışarıda böyle bir fırtına olduğu zaman aniden uyanabiliyoruz onun sesleriyle. Bir fırtına, bir sessizlik. Fırtına önce sessizlik, sonra bir fırtına.
Sonra o sislerin kalkması ve uyanman. O fırtına ihtiyacın vardı. O fırtınadan geçiyorsun belki de şu anda. Son aylarda zaten fazlasıyla geçtin. Ama bu fırtınanın senin hayrına olduğunu artık kabul etmen lazım. Yaşadığın şeylerin, zor olan şeylerin maddi olsun, manevi olsun, sana yapan, yapılanlar olsun, belki bazı şeyleri hainlik olarak görüyorsun, bunu bana yapmamalıydı diyorsun. Onların hepsinin bir sebebi olduğunu ve şükretmen gerektiğini kavradığın anda inşallah her şey senin lehine de çalışır canım kardeşim. Ama kabullenmemiz lazım ve inanmamız lazım. Şimdi e, bazı insanların gizli niyetleri ortaya çıkacak. Hepsi tek tek yeni ay ile birlikte de görünecek. Evet, e, gizli kalan bir gerçek ortaya çıkabilir. Ya da hep oradaydı ama sen göremiyordun. Gözünün önündeki sis gittikten sonra net bir şekilde görebilirsin. Bir arkadaşın, e, bir e, iş çevresinin veya geçmiş bir ilişkinin ya da bir şeyin, yani bir akrabanın, bir, bir şeyin, bir ilişkinin perde arkasını öğrenebilirsin. Mesela birisiyi çok seviyordun. Onunla ayrıldınız diyelim. Sadece örnek veriyorum. Ayrıldınız diyelim. Ee, sen o anlaşamadığınızı düşünerek ayrıldınız ama o insan bakıyorsun birisiyle nişanlanmış mesela kısa süre sonra. Aslında bu ayrılığın o o o anda iki yani paralel olarak seninle de görüştüğünü anlıyorsun. Bunun gibi. Ama Rabbim inşallah iyi insanlarla karşılaştırsın. Sadece bu bir bu bir örnek. Ya da bir, bir iş yeri sana sürekli diyor, seni işte maaşını arttıracağız, biraz daha çalış, biz bir aileyiz deniliyor. Ama görüyorsun ki aslında onlar seni belki hani çıkarma planı yapıyorlar ya da işte oyalama planları yapıyorlar ve sen bunları bir şekilde bunlar senin kulağına gidiyor. Yani e, bir şeyler senin gözünün önüne gelecek ama senin hayrına olacak inşallah. Bir süredir içinde tuttuğun bir konuyu artık bırakabilirsin. Hani seni uykusuz tutan, seni düşündüren, seni e, yoran. Bu yeni ay şöyle olacak. Korkmaman gerekiyor. Her şey göründüğü gibi değil. Aslında çoğu şey göründüğü gibi değil. Şu anda sen perde arkasından Ee, aslında şu anda belki de perde arkasından korunuyorsun. Görünen, yani buzdağının sadece uçun, ucunu görebiliyorsun. O buzdağının büyük bölümünü göremedin. Ama şimdi işte bu yeni aile birlikte onu da göreceksin. Şimdi bunlar ne olur? Böyle duygular, böyle şeyler, bilgiler yüzümüze pat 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 gelir bir kereden. Ne yapacağız? Bunları şükür ki şimdi görüyorum. Şükür ki çok fazla zaman kaybetmedim. Şükür ki bu bilgi önüme geldi diye şükrederek tüm bilgileri kay- kaydet canım benim. Ama bu bilgilerde hani dedikoduları falan demiyorum. Gerçekten böyle hissedeceksin ya da gerçekten kanıtlı bir şekilde önüne gelebilir. Ama hep de kötü şeyler de olmayabilir. Tam tersi de olabilir. Mesela seni işten çıkaracaklarını düşünebilirsin, düşünürler, düşünürsün. Ama aslında onlar sana başka bir pozisyon teklif etmeyi düşünüyorlardır. Ya da işte ayrılacağını düşündüğün e, sevgilin sana evlenme teklifi düşün, yani e, etmeyi planlıyordur. Bunlar da olabilir tabii ki iki taraflı ama genel olarak tabii ki böyle bir sarsan bir enerji de olması lazım ama hepsi bizim hayrımıza inşallah. Bir şeyin bazen açığa çıkması tabii ki acıtabilir ama bu acı bile seni özgürlüğe taşıyacak inşallah. Rabbim inşallah seni üzecek e, şeylerden seni korur. Hiçbir zaman kötü deneyimler yaşamazsın. Ama hayat bu bir sınav ve herkes her şeyi yaşıyor bir şekilde. Evet canım kardeşlerim, şimdi ne dedik, toparlayalım. Gizlenmiş bir bilgi, bir sır, bir yalan da ortaya çıkabilir. Sen de buna çok çok sevineceksin ortaya çıktı diye, gecikme olmadı diye. Rüyaların çok artabilir. Akrep enerjisi çok arttırır. İç sesin çok güçlenir, sezgilerin adeta böyle yanında bir kılavuz gibi fısıldar içten içe sana. Bir ilişki, bir işin veya bir olayın, durumun, yaşadığın bir durumun perde arkasındaki gerçekle nihayet kavuşursun gerçeklere. Gerçek nihayet netleşir. Göründüğü gibi olmadığını görürsün bir durumu. Bazı yaylar için bu yeni ay geçmişi tamamen bırakma kararı da olabilir. Yani tamamen değişen, artık yani şöyle düşünebilirsin birkaç ay sonra bakınca, ya ben tamamen farklı bir kimseymişim. Ben çok büyümüşüm, çok değişmişim. Artık eski kızdığım şeylere kızmıyorum. Eski verdiğim tepkileri vermiyorum. Eskisi kadar o kişiyi sevmiyorum. Ya, mesela bunlar ya da o, o gözümde büyüttüğüm işe o kadar e, artık o kadar da gözümde büyütülecek kadar olmadığını düşünüyorum. Değişeceksin yani.
Evet, içsel bir arınma süreci. Bazen dua, bazen sessizlik, tabii ki bazen gözyaşı. Ama sonunda büyük bir huzur inşallah. Buna inan. Buna e, inanmak çok önemli. Buna niyet et. Bu enerjinin sana gelmesine niyet et. Bu güzel enerjilerin canım kardeşim. Tabii ki çabalamamız da lazım bazı şeyler için. Evde oturup yattığımız zaman hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Toplamak lazım o, o nimetleri. Evet canlarım, sizler için hazırladığım duayı, yeni ay için hazırladığım duayı sizlere okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, beni gizlenmiş olanın yükünden kurtar. Bana görmem gerekeni göster. Duymam gerekeni duyur. Beni kandıranlardan değil, beni uyaracak işaretlerden geçir. Ya Rabbim, kalbimin içinde yıllardır taşıdığım kırgınlıkları arındır. Gizli korkularımı sevgiye dönüştür. Bana perde arkasına dönen her şeyde senin hikmetini göster. Ey Rabbim, gerçekleri görürken sarsılmamayı, hakikati duyarken sabırla kalmayı öğret bana. Beni gizli düşmanlıklardan, kem gözlerden, kötü niyetlerden koru. Beni ve sevdiklerimi hep iyi insanlarla, iyi olaylarla, iyi düşüncelerle karşılaştır. Bu yeni ay bana ve sevdiklerime güvenli yollar, güçlü sezgiler ve ilahi adaletin huzurunu nasip et. Gerçekler acısa da sonunda hepsi şifaya dönüşsün ya Rabbim. Beni hakikatten, adaletten, imandan ayırma. Amin, amin, amin. Canım kardeşlerim, evet biraz maskelerin düşme dönemi, gizli bir şeyler kalmayacak ve bunlar da inşallah bizleri koruyacak. Evet, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve hype butonuyla desteklemeyi, katıl butonuyla desteklemeyi lütfen unutma. Eğer duam hoşuna gittiyse amin yazabilirsin yorumlara. Dualarımızla büyüyoruz, niyetimizle şifalanıyoruz inşallah. Sevgiyle, şifayla, dua ile, selametle kalın kardeşlerim. Hoşça kalın.